Dünya tarihinde öyle isimler var ki, bir savaşın kaderini değiştirdiler. Hükümetleri yıktılar. Devlet sırlarını tek bir evrakla çöpe attılar. Onlar, insanlık tarihinin en gizemli, en zeki ve en tehlikeli karakterleri. Ve şimdi, perde arkasına geçmeye hazır olun. Bu videoda, dünyayı gizlice yönlendiren o karanlık figürleri, dünyanın en büyük 10 casusunu tanıyacaksınız. Bazıları kahraman, bazıları hain. Ama hepsi tek bir şey için yaşadı. Gizli bilgi. Hazırsanız, oyun başlasın. İlk sırada Mata Hari var. Erotik casusun trajik hikayesi Mata Hari, gerçek adıyla Margaretta, 1876'da Hollanda'da doğdu. Bir dansçı, egzotik gösteri sanatçısı olarak ün kazandı. Ancak onu tarih boyunca unutulmaz yapan, Birinci Dünya Savaşı sırasında casuslukla suçlanmasıdır. Hayatı ve casusluk iddiaları. Mata Hari, savaşın başlamasıyla Almanya ve Fransa arasında bir casus olarak kullanıldı. Her iki taraf da ona bilgi sağlamak için farklı çıkarlar peşindeydi. O, bir yandan gizemli ilişkiler kurarak, diğer yandan lüks hayatını sürdürüyor görünüyordu. Ancak kimse onun gerçek niyetini tam olarak bilemedi. Fransız istihbaratı tarafından yakalandığında, Almanya için casusluk yaptığı iddia edildi. Mahkemesi hızlı ve tartışmalı geçti. Deliller zayıftı. Ancak savaşın yarattığı paranoya ve düşman arama ruh hali, onu idamla sonuçlanan trajik bir sona götürdü. Efsaneler ve gerçekler. Bazıları Mata Hari'nin aslında etkisiz bir figür olduğunu, casusluk faaliyetlerinin abartıldığını savunur. Yine de onun ismi casusluğun simgesi haline geldi. İkinci sırada Aldrich Ames var. CIA içindeki en büyük ihanet Aldrich Ames, CIA'de üst düzey bir analist olarak görev yaptı. Ancak 1985'te Sovyetler Birliği'ne bilgi sızdırmaya başladı. O dönemde, Sovyetlerle yaşanan Soğuk Savaş'ta istihbarat alanında büyük bir oyun oynanıyordu. Ames, CIA'deki kritik bilgileri Sovyetlere ileterek birçok Amerikalı casusun yakalanmasına ve idamına sebep oldu. Onun sayesinde Sovyetler, CIA'nin derinliklerine nüfuz etti. Ames'in motivasyonu para ve ideolojiydi. 1994'te Amerika Birleşik Devletleri istihbaratı tarafından yakalandı. Yaptığı ihanet tarihin en büyük casusluk skandallarından biri olarak kayıtlara geçti. Hala hapiste ve ihanetinin etkileri yıllarca sürmüştür. Listenin 3. sırasında The Cambridge Five bulunuyor. İngiltere'nin içindeki Sovyet çetesi. Cambridge Five, İngiliz istihbaratında Sovyetler için çalışan 5 ajan ifade eder. Bu grup, 1930'larda Cambridge Üniversitesi'nde yetişti ve Soğuk Savaş boyunca İngiltere ve ABD'yi derinden etkiledi. 5 casusun kimlikleri: Kim Philby, Donald MacLean, Guy Burgess, Anthony Blunt ve John Cairncross. Her biri farklı pozisyonlarda Sovyetlere bilgi sızdırdı. İngiliz ve Amerikan istihbaratının kritik sırlarını Sovyetlere taşıdılar. Soğuk Savaş dengelerini değiştiren bu grup, İngiliz güvenlik kurumlarında büyük bir şok etkisi yarattı. Özellikle Philby'nin kaçışı ve itirafları, bu skandalın boyutlarını ortaya koydu. 4 numara, Richard Sorge. İkinci Dünya Savaşı'nın en ünlü casusu. Richard Sorge, Alman asıllı Sovyet casusuydu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya'da görev yaptı ve olağanüstü bilgileri Sovyetlere iletti. Japonya'daki casusluk faaliyetleri. Sorge, Japon hükümeti içinde yüksek düzeyde güven kazandı. Almanya ve Japonya arasındaki ittifakı izledi. Sovyetler Birliği'ni doğrudan etkileyen kritik istihbarat sağladı. Almanya'ya karşı Sovyetler için çalışırken, Japonya içinde saygın bir gazeteci kimliğiyle dolaştı. Bu ikili yaşam onu çok tehlikeli bir pozisyona soktu. 1941'de yakalandı ve idam edildi. Ancak sağladığı bilgiler, Sovyetlerin Doğu cephesindeki stratejisini belirlemede önemli rol oynadı. 5 numara, Kim Philby. Çifte ajan ve İngiliz istihbaratına büyük darbe. Kim Philby, Cambridge Five grubunun en ünlüsü ve en yüksek rütbeli ajanıydı. İngiliz istihbarat servisinde önemli görevlerde bulunurken Sovyetler için çalıştı. Philby, İngiliz elit eğitimli bir ajan olarak güven kazandı. Ancak gizli şekilde Sovyetler için bilgi sızdırmaya başladı. Özellikle NATO ve CIA hakkında kritik sırları Sovyetlere ulaştırdı. Soğuk Savaş'ın en büyük casusluk skandallarından biri olan Philby, İngiliz istihbaratına büyük zarar verdi. 1963'te Sovyetler Birliği'ne kaçtı ve orada öldü. 6. sırada Julius ve Ethel Rosenberg çifti var. Soğuk Savaş'ın en tartışmalı casusluk hikayelerinden biri, Julius ve Ethel Rosenberg çiftinin hikayesidir. İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde, Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği arasındaki gerilim artarken, atom bombası geliştirme yarışında casusluk iddiaları tüm dünyayı sarstı. Julius Rosenberg, elektrik mühendisi olarak Manhattan Projesi'nde dolaylı bağlantılara sahipti ve Sovyetler için kritik teknolojik bilgileri ilettiği iddia edildi. Eşi Ethel'in de ona yardım ettiği, hatta oğullarını bile casusluk için kullandığı ileri sürüldü. Bu iddialar, Amerika'daki komünizm korkusunu artırdı. Julius'un Sovyetlere gönderdiği bilgiler, Sovyet atom bombasının hızla geliştirilmesinde önemli rol oynadığı düşünülüyor. Sovyetler açısından Rosenbergler birer kahraman olsa da, Amerika Birleşik Devletleri'nde hain olarak görülüyordu. 1951'de başlayan dava, Soğuk Savaş paranoyasının ortasında gerçekleşti. İddiaların çoğu gizli tanıklara dayanıyordu ve pek çok kişi bu davanın adaletsiz olduğunu savundu. Buna rağmen 1953'te ikisi de idam cezasına çarptırıldı ve elektrikli sandalyede infaz edildi. Rosenberglerin suçluluğu halen tartışma konusu. Bazı tarihçiler, Ethel'in masum olduğunu ve suçlamaların abartıldığını düşünüyor. Yine de bu dava, Amerika'da McCarthy döneminin simgesi oldu ve komünizm avcılığını tetikledi. Rosenbergler, casusluk tarihinin en trajik figürlerinden biri olarak hafızalara kazındı. Onların hikayesi, siyasi korkuların nasıl adalet sistemini etkileyebileceğinin önemli bir örneği olarak kalmaya devam ediyor. 7 numara Eli Cohen, İsrail'in en ünlü casusu. 1960'larda Orta Doğu gerilimi tırmanırken, Eli Cohen isimli bir adam İsrail'in kaderini değiştiren bir görev üstlendi. Mossad için Suriye'de derinlemesine casusluk yapan Cohen, Orta Doğu casusluk tarihinin en dikkat çekici figürlerinden biri oldu. Eli Cohen, Suriye'de Arap kimliğiyle hayatına devam etti. Kamel Amin Tabet adıyla Suriye elitlerine yaklaştı. Rejimin en üst düzey toplantılarına girmeyi başardı. Gördükleri ve dinledikleri, İsrail'in savaş stratejilerini hazırlamasında hayati öneme sahipti. Cohen, askeri planları, birlik yerlerini ve siyasi sırları Mossad'a iletti. İsrail'in 1967 Altı Gün Savaşı'nda elde ettiği başarılardan bir kısmı onun sayesinde oldu. Ancak Suriye istihbaratı onu fark etti. 1965'te tutuklandı. Kısa süren mahkemenin ardından idam cezası aldı. İdamı İsrail'de büyük bir kahramanlık sembolü haline geldi. Eli Cohen'in hikayesi, cesaret, zeka ve fedakarlığın simgesi oldu. Bugün hala İsrail'de onu anmak için birçok anıt ve program yapılmakta. Onun görevi, casusluğun sadece bilgi toplamak değil, aynı zamanda ülke kaderini değiştirmek olduğunun canlı örneği. Sıra geldi 8. sıraya. Oleg Gordievski, Soğuk Savaş'ın çifte casusu. Sovyetler Birliği'nin en gizli servisi KGB'de üst düzey görevlerde bulunan Oleg Gordievski, 1980'lerde MI6 için çalışan bir çift ajan olarak tarihe geçti. Gordievski, Sovyetlerin en hassas sırlarına erişebilen bir isimdi. Aynı zamanda İngiliz istihbaratı MI6'e kritik istihbaratlar aktardı. Sovyet ajanlarının kimlikleri, operasyon planları ve Sovyetler Birliği'nin batıya yönelik stratejileri onun sayesinde açığa çıktı. 1985'te KGB, Gordievski'den şüphelendi ve onu tutuklamak istedi. Ancak MI6 büyük bir operasyon düzenleyerek onu gizlice Londra'ya kaçırdı. Bu kaçış, Soğuk Savaş casusluk tarihinin en dikkat çekici olaylarından biri oldu. Gordievski, İngiltere'de hayatına devam etti ve Sovyetlerin çöküşünde önemli bir rol oynayan bilgiler sağlamaya devam etti. Onun hikayesi, cesur ve zeki bir casusun hem kendi halkına hem de karşı tarafa nasıl büyük darbe vurabileceğini gösterdi. 9 numara Ana Montes. Amerika Birleşik Devletleri'ne hizmet eden Küba casusu, Amerika Birleşik Devletleri tarihinin en yüksek rütbeli Küba casusu olarak kabul edilen Ana Montes, yıllarca Pentagon'da çalıştı ve Küba lehine kritik bilgiler sızdırdı. Montes, Savunma Bakanlığı'nda Latin Amerika üzerine uzmanlaşmış bir analistti. Küba ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri stratejilerini detaylı şekilde Küba istihbaratına aktardı. Onun sayesinde Küba, Amerika Birleşik Devletleri'nin planlarını önceden öğrenip karşı tedbir alabiliyordu. 2001'de FBI tarafından yakalandı. Ömür boyu hapis cezası aldı. Olay, Amerika Birleşik Devletleri'nde iç güvenlik ve casusluk tartışmalarını yeniden gündeme taşıdı. Montes, casusluğun sadece Soğuk Savaş dönemine ait olmadığını, modern çağda da çok kritik olduğunu gösterdi. Onun hikayesi, ulusal güvenlik için dijital ve bilgi çağında casusluğun nasıl hayati olduğunu ortaya koydu. Ve geldik listenin son sırasına, Edward Snowden, modern çağın en tartışmalı casusu. Edward Snowden, 2013 yılında NSA'dan sızdırdığı gizli belgelerle dünya gündemini değiştirdi. Dijital casusluk ve gözetim çağında yeni bir dönemin kapılarını araladı. Snowden, hükümetlerin vatandaşları nasıl kitlesel olarak izlediğini belgeledi. Telefon kayıtları, internet alışkanlıkları ve özel iletişimlerin gizlice takip edildiğini ortaya koydu. Bu belgeler, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da büyük tartışmalara neden oldu. Bir kısmı onu kahraman olarak görürken, diğerleri hain olarak nitelendirdi. Amerika Birleşik Devletleri tarafından suçlandı ve Rusya'ya sığındı. Orada sürgünde yaşamını sürdürüyor. Snowden, kişisel gizlilik ve devlet güvenliği arasındaki dengeyi sorgulattı. Snowden olayı, casusluk ve gizlilik kavramlarını yeniden şekillendirdi. Artık sadece devletler değil, bireyler de dijital dünyada casusluğa karşı bilinçlenmek zorunda. Onun ifşaatları, bilgi çağında casusluğun yeni yüzünü ortaya koydu.